Hücre, hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olarak 3 temel kısımdan oluşur. Hücrenin temel kısımları aşağıdaki gibi numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bölümlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde 1 numaralı yapı bütün hücrelerde bulunur demiş. Burada 1 numaradan kastı çekirdektir. Çekirdek bütün hücrelerde bulunmaz. O yüzden bu ifade yanlıştır. 2 numaralı yapı geri akışkan bir yapıdır demiş. Bu sitoplazmayı kastediyor ve bu ifade bizim için doğrudur. 3 numaralı yapı canlıdır ve seçici geçirgendir demiş. Baktığımız zaman da 3 numaralı yapı bizim hücre zarımızı temsil etmektedir ve yapısı canlıdır, seçici geçirgen bir özelliğe sahiptir. 3 numaralı yapı sayesinde 2 numaralı yapı şekil kazanmış olur demiş. Bu ifade de doğrudur. Çünkü hücre zarı sitoplazmaya şekil verir. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Tabloda verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfleri yazılacaktır. Her doğru yazım için 5 puan alınacak. Her yanlış yazım için de 3 puan kaybedilecektir. Ayşe tablo yukarıdaki gibi doldurduğuna göre bu etkinlikten toplam kaç puan almıştır? Hücre Robert Hooke'un şişe mantarı üzerinde yaptığı gözlemlerle oluşmuştur. Bu ifademiz doğrudur. Ve buradan alacağımız puan 5'tir. Hücre mikroskobun icadından sonra keşfedilmiştir demiş. Evet, bu ifade doğrudur. Buradan toplam 5 puan alacaktır. Elektron mikroskobu okul laboratuvarında bulunan mikroskop çeşididir demiş. Bu ifadeye yanlış demiş. Bu ifade ama doğru olacaktır. Yani buradan da 3 puan gitti. Daha sonra oküler ışık mikroskobunda gözle bakılan mercektir demiş. Yanlış demiş. Hayır, bu ifade doğru olacaktır. Yani buradan toplam 3 puanımız gitti. Şimdi buradan gelecek 10 puan, buradan gidecek 6 puan ve geriye kaldı toplam 4 puan. Bu da B seçeneği de yer alır. Hücrenin yapısı ve keşfiyle ilgili olarak bilgilerinden hangileri yanlıştır? Hızlı bir şekilde sırasıyla bakalım. 1. Hücreyi ilk olarak gözlemleyen Anthony van Leeuwenhoek hücreyi içi boş odacıklar şeklinde gözlemlemiştir. Bu ifade yanlıştır. Bunu ortaya atan kişi Robert Hooke'tur. Mikroskopun icadı ve geliştirilmesi sayesinde hücrenin yapısı ayrıntılı şekilde incelenmiştir diyor. Bu ifade doğrudur. Hücrede önce çekirdek sonra organeller keşfedilmiştir. Evet, bu ifade de bizim için doğrudur. Yanlış olan ifade yalnız birdir. O yüzden de cevabımız A seçeneği olacaktır.
Çoğu canlı hücresinde gen, DNA, kromozom ve çekirdek gibi kalıtsal özelliklerin belirlenmesi ve taşınmasında görev yapan kalıtım birimleri ve yapıları yer alır. Bu kalıtım birimleri aşağıdakilerin hangisinde yapı olarak büyükten küçüğe doğru sıralanmıştır? Bizim burada en büyük olan yapımız çekirdektir. Daha sonra bu çekirdeğin içerisinde kalıtsal yapı olan kromozom yer almaktadır. Bu kromozomların içerisinde DNA dediğimiz kalıtsal madde ve DNA'nın üstünde de gen dediğimiz insanların özelliklerini ortaya çıkaran kalıtım birimi yer almaktadır. Bizim sıralamamız böyle olacak. Çekirdek, kromozom, DNA ve gen. Şıklara baktığımızda da cevabımız B seçeneği olacaktır. Karışık olarak verilen organeller ile organellerin özellikleri ve görevleri eşleştirildiğinde hangi organeller açıkta kalır? Lizozom baktığımız zaman hücre içi sindirimden sorumludur. Yani eşleştirmesini hemen şu şekilde yapabiliriz. Mitokondri enerji ihtiyacını fazla olan hücrelerde fazla bulunur demiş. Bu da bununla alakalıdır. Kloroplasta baktığımız zaman da karbondioksit ve su kullanarak besin üretimini gerçekleştirir. Bize burada salgı bezleriyle alakalı herhangi bir ifadeden bahsetmemiştir. O yüzden A şıkkında yer alan Golgi cisimciği açıkta kalacaktır. Çok hücreli canlılar oluşturan hücrelerin hepsi aynı yapıda ve görevde değildirler. Canlı vücudunu oluşturan hücreler görevlerine göre farklı özellikler kazanmışlardır. Bir bitkinin yaprağı ile köklerinin görevleri birbirinden farklıdır. Çok hücreli canlılarda dokuların oluşmasıyla dokular arasında iş bölümü ortaya çıkmıştır. Bu sayede bütün hücreler birlikte ve uyum içinde çalışabilmektedirler. Verilen görsel ve metne göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Farklı dokuları oluşturan hücrelerin yapı ve özellikleri aynı olabilir demiş. Bu ifade yanlıştır. Çünkü canlı vücudunu oluşturan hücreler gövdelerine göre farklı özellikler kazanmıştır. Bitki ve hayvanlarda bulunan dokular birbirinden farklıdır denilmiş. Evet, bu ifade doğrudur. İnsan vücudundaki kemiklerin her biri organ olarak düşünülebilir demiş. Bu ifade de yanlıştır. Yalnız ikinci ifademiz doğrudur. O yüzden de cevabımız B seçeneği olacaktır.
Farklı büyüklükte ve kullanım amacına sahip odalardan oluşan tek katlı bir ev düşünün. Farklı özellikteki tuğlalardan oluşan odalardan ve aynı kum tanelerden oluşan tuğlalardan birini düşünün. Yukarıdaki metinde evi oluşturan yapı birimlerinden bahsedilmiştir. Evi oluşturan yapı birimleri ile insan vücudunu oluşturan yapı birimleri birbirine benzetildiğinde aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinin yapılması yanlış olur? Kum tanesi bizim vücudumuzdaki hücreleri temsil etmektedir. O yüzden A seçeneği doğrudur. Oda sistemleri temsil ediyor. Yani odalar bir araya gelerek evi oluşturuyor. Yani sistemler de bir araya gelerek organizmayı meydana getirir. O zaman bu da doğrudur. Duvar organizma demiş. Bu ifademiz yanlıştır ve tuğlalarda bizim dokularımız meydana geliyor. Çünkü dokular da bir araya gelerek sistemleri oluşturuyor. O yüzden D seçeneği de doğrudur. Bizim yanlış olan seçeneğimiz C şıkkında verilmiştir.